Herkese merhaba. Bu videoda teslimat tarihi seçeneğini gösteriyorum. Teslimat tarihi seçeneğinde normalde varsayılan olarak bir örnek ürünümüzü açalım hemen. Teslimat tarihi seçeneğinde burada uyarı olarak her müşteriye bu ürün şu tarihte kargo firmasına teslim edilecektir diye bir uyarı gelmektedir. Onun dışında müşteriye sizin ayarladığınız tarihler kapsamında şu tarihe kadar sipariş verirseniz bu ürün şu tarihte sizde olacaktır uyarısı veriyorsunuz. Bu uyarıyı tamamen kendinize göre özelleştirebilir ve metinleri tamamen kendinize göre değiştirebilirsiniz. Metinleri değiştirebilmek için Yiğit'in içinde Delivery Date, burada Dynamic Delivery Message bölümüne gelebilirsiniz. Burada bütün görünecek olan mesajların terimleri bulunuyor. Bu terimleri istediğiniz gibi değiştirmeniz mümkün. Burada da bu mesajın, teslimat mesajının nerede görüneceğini seçebilirsiniz. Sepette ekleden önce, sonra ya da belirli bir widget'tan önce sonra gibi seçeneği tamamen size bağlı bir seçenek. Onun dışında teslimat tarihi seçeneği dışında burada bir fiyatlandırma tablosu mevcut. Fiyatlandırma tablosunda burada müşteri bir adet seçer ve teslim almak istediği tarihi seçer. Bu tarihe göre indirimler fiyatlandırabilirsiniz. Bu tarih aralıkları da tamamen size kalmış bir şey. Hangi tarih aralığında hangi fiyat indirimiyle teslimat yapmak istiyorsunuz onu seçebilirsiniz. Bunun dışında bir ürün sepete atıldığı zaman sepette müşteri bir kargo firmasını ve kargoyu ne zaman teslim almak istediğini burada seçimini yapabilir. Hangi saatler arasında teslim almak istiyorsa ona göre burada özel bir seçenek sunabilirsiniz. Bu seçenekleri yine aynı şekilde kendiniz isteğinize göre ayarlıyorsunuz. Burada mesela 5 dolar farkla 6 ile 11 arasında teslim al dediğiniz zaman burada 5 dolar bir fiyat eklenir. Bu üzerine KDV'si eklenmiş olur.
Bu seçenekleri yaparken Yiğit'in içinde tekrar Delivery Date bölümüne gidiyorum ve ilk başta oluşturmamız gereken şey kargo firması. Kargo firmasına bölümüne geldiğim zaman burada 3 tane kargo firması ekli şu an. Bu sayfaları kapatalım. 3 tane kargo firmasından mesela Bartolini seçelim. Bartolini haftanın 6 gününde tüm bölgelere pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri teslimat yapabiliyor ve teslimat yaparken Bartolini'yi seçerseniz saat 3 ile 10.30 arasında gece 3 ile 10.30 arasında teslimat yaparsa 5 dolar farkla satın alma işlemini yapabilmiş oluyorsunuz. Yani bu seçeneği müşteri seçerse satın alma işlemini tamamlamış olur. Bir ürünü sepete atalım ve alışveriş tamamla sayfasına gidelim. Şu an seçtiğimiz ürünlerde büyük ihtimalle Bartolini seçeneği yok. Yani bu ürünü Bartolini ile gönderemezsiniz seçeneği var. Burada alttaki slotlarda slotlara isim verebilirsiniz. Verdiğiniz slot isimleri burada görünmektedir. İndirimin adı alışveriş tamamla sayfasında şu kısımda görünür. Ve fiyat belirleyebilirsiniz. Fiyatlarda KDV dahil hariç seçeneğini ayarlar bölümüne gittiğiniz zaman burada kargo vergisi bölümünden bunu özelleştirmeniz mümkün. Hangi kargo yüzdesini kullanacağını bunu seçebilirsiniz. Bartolini dışında mesela SDA'ya girelim. Sayfayı Türkçe'ye çeviriyorum. Mesela burada tüm bölgelerde 3 gün içinde tahmini teslimat günü 3 gün. Yani pazartesi satın aldığı zaman çarşamba, perşembe, cuma günü teslim etmiş oluyor. Ona göre de bu kargo firması seçildiği zaman 3 gün sonraya teslimat tarihleri eklenebiliyor. Burada yine alt tarafta slotlar var. Slotlarda 2 ile 3 arasında 10 dolar farkla bir teslimat yapılabiliyor. İş günlerini ayarlayabilirsiniz buradan. Hangi iş günlerinde teslimat olacağını. Burada pazartesi, salı sadece seçenekleri olduğu için mesela şu saat aralığında sadece pazartesi seçeneğini seçebilirsiniz. Kargo firmalarını ayarladıktan sonra, yani kargo firmalarını kendinize göre özelleştirdikten sonra sonraki adımda kargo gönderim şekillerini seçmeniz gerekiyor. Yani burada kargo gönderim şekillerini süper hızlı ya da normal seçeneklerini seçebilirsiniz. Süper hızlı ya da normali de açayım.
Normal kargoda işlem günü 4 gün. Gerekli iş günleri 4 gün. Pazartesiden cumartesiye kargo firmaları Bartolini ve NT Express seçilmiş şu an. Ve nakliye yöntemi olarak da sizin kargo firması, kargo ayarlarınızda yaptığınız, seçtiğiniz nakliye yöntemi buraya gelir. Bu kargo firmalarında seçtiğiniz nakliye yöntemi de shipping bölümüne gidiyorum ve buradan oluşturduğunuz kargo ayarlarında, gönderim ayarlarında oluşturduğunuz bölümde Edit'e tıklayın. Burada işlem metodu bölümünde hangi kargo bölümünden gönderecekseniz onu buradan seçebilirsiniz. Superfast ya da normali bu alandan seçebilirsiniz. Aynı şekilde Free Shipping'de de aynısı geçerli. Burada mesela normal seçili. Normale geldiğimiz zaman da gördüğünüz gibi ücretsiz kargo seçeneği burada görünmüş oluyor. Diğerinde de flat rate, yani bir kargo ücreti var. O da Superfast'te burada eklenmiş oluyor. Burada ürünlere özel bir şey oluşturabilirsiniz. İşlem günleri oluşturabilirsiniz. Bu işlem günlerini tamamen kendi özelleştirmenize göre ayarlamanız mümkün. 1 ile 5 arası günler, 1 ile 5 arası günlerde 5 iş günü gibi seçenekler sunabiliyorsunuz. Onun dışında mesela takvim seçeneğinde burada tatil günlerini ayarlayabilirsiniz. Tatil günlerinde müşteri o tatil gününde satın alma işlemi ya da teslim alma işlemi yapamaz. Yani ödeme sayfasında, tekrar ödeme sayfasına gidelim. Ödeme sayfasında o tarihi bu alandan seçememiş olacak. Seçemediği için de o tarih aralığında teslim alamamış olacak. Mesela 3 gün 5 gün sonraysa, 5 gün sonra siz ürünü üretiyorsanız aslında bu ürünü 7 gün sonra teslim etmiş oluyorsunuz. Sistem bunu tamamen otomatik olarak ayarlamış olacak. Bu alanda mesela gördüğünüz gibi iki tane ürünün teslimat tarihleri yazıyor. Yani iki tane üründe bir teslimat tarihi farklılaştırma seçeneği var. Hemen ürünlere bakıyorum. Mesela bu iki tane üründe 100 tane alırsanız şu tarihte seçeneği uygulanmış. Bu ürünlere bir gidelim ürün sayfasına.
Gördüğünüz gibi burada iki seçenek birden mevcut. Hem ne zaman teslim edileceğini seçeneği hem de ne zaman teslim alırsa ne zaman teslim müşterinin ne zaman teslim alabileceği seçeneği. Burada mesela çarşamba, perşembe, cuma seçeneklerinde tarih aralıkları mevcut. Yani 19-26'sı ve 02'si diye. Bu tarih aralıklarını ona göre indirim özelleştirme yapabilirsiniz. Bu indirim özelleştirmelerin nasıl yapıldığını göstereyim şimdi. Bu özelleştirmeleri yapmadan önce bir kargo firması ve Processing Options bölümüne hangi seçeneklerle gönderim ekleyecekseniz onları eklemeniz gerekiyor. Ondan sonra takvimleri oluşturursanız daha doğru bir sonuç alırsınız. Şimdi tablo bölümüne gelelim. Tablo bölümünde burada şunu ayrı olarak açıyorum. Long sleeve, yani şu en alttaki. Tablo bölümünde bir tabloya bir isim verin. Verdiğiniz isimde burada miktarları seçiyorsunuz. Mesela 100 tane satın alırsa birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Teslim alabileceği günler. Mesela ürüne gidelim tekrar. Mesela birinci gün, hemen bakıyorum seçeneğine. Birinci gün mevcut değil, ikinci gün mevcut ama herhangi bir indirim yok. Üçüncü gün %5 indirim var, dördüncü gün %10 indirim var. 200 tane satın alırsa müşteri burada birinci günde mevcut değil, ikinci günde %5 indirim var, üçüncü günde %15, dördüncü günde %20. Aslında siz burada 4 tane slot gösteriyorsunuz. Siz bu alanda 4 tane slot gösteriyorsunuz. Müşterinin teslim alabileceği, yani sizin kargo firması ve nakliye yönteminize göre teslim alabileceği tarihlerde 4 tane seçenek mevcut. Yani 4 tarih aralığı. 4 tarih aralığında hangi aralıkta ne kadar teslim alırsa ne kadarlık bir indirim yapacağınızı seçmiş oluyorsunuz. Aslında bunun dışında başka bir işlem yok. Burada hangi üründe ya da hangi ürün kategorisinde, yani tabloları etkinleştirdiğiniz zaman hangi ürün kategorisinde ya da üründe indirim yapacağınızı seçebilirsiniz. Gerekli iş günü 3 gün ve kargo firması NT Express. Yani bu tabloda müşteri NT Express'i kullanırsa, yani NT Express'i seçmek zorunda kalacak böyle bir indirim alabilmesi için. NT Express'i kullanırsa bu işlem geçerli olmuş olacak. Teslimat tarihi seçeneği bu kadardı. Teşekkürler.